Hem Sainz hem de Albon Williams'ı puana taşıdılar. E, ve bu sene ikinci kez e, iki Williams'ı da puan barajında görmüş olduk. Şimdiden geçen seneyi çoktan geride bırakmış vaziyette İngiliz takımı. Carlos Sainz'in en iyi hafta sonu oldu yeni takımında Williams'ta. E, Hamilton ve Tsunoda gibi potansiyel olarak daha hızlı otomobil kullanan rakiplerini geride bıraktığı sıralama turlarında. E, Alex Albon'la beraber aslında sıralama turlarında da biraz farklı strateji e, gütmüş oldular ve bir şekilde Q üçe taşıdı kendisini Carlos Sainz. Yarışta start, starttan sonra Hamilton'ın ardına düştü. Norris'le arada kapıştı ama zaten eldeki otomobille onları geçmesi pek mümkün değil. Sonuca baktığımızda geri kalanın en iyisi olmayı başardı. Zaten Williams için bu aslında belki de B sınıfının galibiyeti demek. Carlos Sainz'ın bundan fazlasını yapması pek mümkün değildi normal yarışta. Onun için çok çok iyi bir hafta sonu gördük. Alex Albon ise aslında sıralama turlarında Q üçe kalabilecek kadar hızlıydı ama her şeyi bir araya getiremedi açıkçası. Ee, tabii yarışın başındaki Gasly ve Tsunoda kazası onun biraz daha işini kolaylaştırmış oldu. Isack Hadjar'ı arkasında iyi tuttu yarışın sonuna doğru baktığımızda ve bir D R S treninde aslında Sainz'ın arkasına takılıp dokuzuncu sırada finişe geldi. Williams'ın iyi hafta sonu oldu ama Carlos Sainz burada Albon'dan daha iyi bir iş çıkarttı diyebiliriz.